Selam YouTube, bugün sizlerle birlikte Windows 10 ürün anahtarı. Bakın. Konuşamadım. Bakın böyle bir hata oluyor ya. Onu halledeceğiz. Şimdi nasıl yapıyoruz ona bakalım. Bunları size vereceğim. Bakın oldu. Tek attım lan. <laughs> Ya siktir. Bakın. Bir tane yaptım oldu. Gördün mü? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.